Göstereyim yanına. Hayırlı olsun. İmza.
Bugün yine Bulgaristan seçimleri için buradayız. Çifte vatandaşlık hakkına sahip hemşehrilerimiz bugün yine Bulgaristan seçimlerinde oylarını kullanacaklar. Eskişehir genelinde açılan 3 tane sandıkta oy kullanma süreci başladı sabah saat 7 itibarıyla. Akşam saat 8'e kadar da devam edeceğiz. En son Bulgaristan seçimleri yine geçen yıl 14 Kasım 2021 tarihinde yapılmıştı. O tarihte biz Eskişehir genelinde çifte vatandaşlık hakkına sahip hemşehrilerimizle birlikte 1564 adet toplam oy kullandık. İnşallah bugün de aynı sayıyı veya daha üstü sayıları hedefliyoruz. Vatandaşlarımızın bu konuda duyarlılık göstermesini çok arzu ediyoruz. Çünkü Bulgaristan'da yaşayan Türk soydaşlarımızın yanında olduğumuzu her şekliyle biz hissettirmek istiyoruz. Gönlümüz onlarla beraber. İnşallah seçim sonuçları Bulgaristan'da yaşayan soydaşlarımız için hayırlı olur.
Hayırlı işler, hayırlı olsun.
Aşağı, kontrol. Şimdi gene aşağı. Bekle. Bekle, öpmeden çek.
Ataka, dur, dur, dur.